Kendimi bildiğim o günden beri bildiğiniz dümdüz Yozgatlıyım ben. Mekan eylesem de doyduğum yeri bildiğiniz dümdüz Yozgatlıyım ben. Dik gezerim, hiç kimseye acınmam. Türlü yafta vursalar da gocunmam. Devlet millet sevmeyenle geçinmem. Bildiğiniz dümdüz Yozgatlıyım ben. Gurbetlik bozmadı hiçbir huyumu. Çünkü sağlam yerden aldım mayamı. Geri atmam memleketi köyümü. Bildiğiniz dümdüz Yozgatlıyım ben. Horasan'dan Altay'a uzanır genim. Kültüre sadakat belirgin yönüm. Vatanperver diye bilinir ünüm. Bildiğiniz dümdüz Yozgatlıyım ben. Aidiyet yaşanır edilmez tarif. Dilim kaba gönlüm oldukça zarif. Demeyin ki bunda ne var herif. Bildiğiniz dümdüz Yozgatlıyım ben. Hal hatır sorarım ne örüyorsun deyip, ne örüyorsun diyorum bu sözü duyup. Yozgatlıysam bunu dememek ayıp. Bildiğiniz dümdüz Yozgatlıyım ben. Bazen de okurlar hariçten gazel, derler ki Yozgat'ın neresi güzel. Benim memleketim kendime özel. Bildiğiniz dümdüz Yozgatlıyım ben. Benim bu diyara tutkum bir başka, sanki bir dilberde düşmüşüm aşka. Geçimim olsa da gitmesem keşke, bildiğiniz dümdüz Yozgatlıyım ben. Bağrı yanık hak cenabın kuluyum, Oğuz Türklerinin bozok koluyum. Bozkır'ın aslanı Çapanoğluyum. Bildiğiniz dümdüz Yozgatlıyım ben.